Arkadaşlar. Eskiden yaptığım karakterleri değiştireceğim. Queen'i falan. Çünkü videolarım beğeni almıyor. Telif hakkı melif hakkı olur. Yeni karakterim tabii ki de Carly Queen'i siliyoruz. Buraya anne koyuyoruz. Hatta kız kardeşim olsun. Güzel bir saç arıyorum. Bu kötü. En iyisi bu bence. Saçını hemencecik şöyle yapalım. Bunun saçı açık pembe olsun. Benimki böyle. Benimki böyle, onunki de böyle. Bir de full pembe bir şey olsun. Tamam ya, böyle güzel oldu. Ama bezini de çıkaracağız tabii ki. Bu da anne benim de kuş kıyafeti giysin. Bu arada şarkı çok gıcık olabilir. Burada fakirler vardı. Bunları asla değiştirmem. Tamam. Onların kıyafetleri çok zor bulunuyor. Bu da anne. Evet, saçından erkek gibi gözüküyor. Ama birazdan bu anne olacak. Dün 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 dün. Queen'i birazcık benzetebilirim. Bu saçı bayağı iyi çünkü. Hatta bu saç daha iyiymiş. Saçı ben daha çok sevdim. Hatta bunun da şeyi pes pembe olsun. Bu küçük. Oldu pes pembe saç, şimdi bunu yapalım. Bu saç rengi çok kötü. Hatta mor olsun. Dur Evet, bu da başka bir şey hala. Dön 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 dön. Bu da yeşil renk saçlı. Evet, bu kıyafet kalsın. Şu anda ailemiz oldu bizim. Bir de dede lazım. Yok yok. Dede de yapacağız. Uzun bir video olabilir. Şu anda 4 dakika geçmiş. Ay, dedeler bu kıyafeti giymez. Kız kıyafetlerine bakıyoruz. Dedeler birazcık eski kıyafet giyer, bunun gibi. Evet. Burada ben bu şey kıyafetimi buradan aldım. Bir sürü değişik kıyafet var. Biz bu dedeyi hangi kıyafeti seçelim? Pembe olsun. Evet, şu anda çok iyi bir aileyiz gördüğünüz gibi. Tam sırada Samet Karataş'a benzeyen bir şey yapacağım. Gözlüklü zaten o. Güneş gözlüklerine giriyor. Samet Karataş yapmayı göstereceğim size. Şu gözlük. Cilt rengi böyle olmalıydı. Burnu böyle. Şimdi buna bir siyah kıyafet lazım. Veya kamu kıyafeti. Bu kıyafet olmaz. Hiç yakışmadı Samet Karataş'a. Güzel bir kıyafet lazım ya. Böyle lüks kıyafetlerden lazım. Biz şundaydık. Hayır hayır, Samet Karataş böyle kıyafet giymez. Hayır, olamaz.
Çok değişik kıyafetler var. Ben bunu çok sevdim ya. Kalsın. Samet Karataş bu arada bunlardan daha küçük çünkü baba değil. Şu anda daha çok fazla karakter yapabiliyorum. Şu anda azıcık karakterimizi yaptık. 30'a 7 falan karakter yapmış olmalıyız. Evet. Hayır, 7 değilmiş, 9. Saydım baktım. Bu da fakir bir kız olsun. Fakir bir kız. Şu saçı birazcık şöyle falan olmadı. Çünkü bir bebek queen. Evet, bebek queen yaptık az önce. Evet, böyle saçlar gerek. Şimdi biz bunu küflenmiş gibi bir saç olarak belirtmeliyiz. Tam bir küflü saç. Evet, üç renk olur. Bu arada bezi olmayacak. Yani bu da sonuçta bir kız. Şimdi o diğerine git. Ha, yukarıda. Bir sürü aile yaptık. Samet Karataş'ın ailesi yok. Zaten kız yapmışız. Bu da erkek olsun. Evet, böyle bulanık saçlar gerek. Evet, şu anda bu kadar karakter yeter mi? Acaba şu anda kaç tane karakter yaptık? Heh, 9'u şimdi 10 tane yaptık. Daha 30 tane karakter yapabiliyoruz. Ama çok az kalmış. Şöyle hazır karakterlerden de seçebiliriz. Evet, tabii ki de değişik karakterler seçmeyelim. Toca Boca'nın yaptığı karakterlere bakın.
Ha, bunu birazcık güzelleştirebiliriz. Bunu bir şey kadar. Bunu düzeltip de değişik bir karakter yapabiliriz. Bu kaçırılmış. Olacak, ağzını da hemen değiştirelim. Böyle olsun. Kaçırılmış birisi bu. Kız ama erkek kıyafeti. Hatta bu da şey olsun. Dersinden geçememiş. Oyun oynayamamış birisi olsun. Artık bu olmuş. O yüzden tipi de böyle olmuş. Şu anda okulu bitirmiş birisi. Evet, bu şapkalar en iyisi. Uçan şapka. Heh. Dersinden kaçmış birisi. Yok, bu Toca Boca'nın yaptığı karakterler çok değişik gerçekten de. Şeyler de var. Bu neli yanmış? Bu da şef olsun. Evet, şef ama tipi çok değişik. Hiç de şefe benzemiyor tipi. Şimdi bize o şef şapkasından gerek. <coughs> Muz kabuğu. Tamam, muz kabuğu olur. Sonuçta bir şef. Muz kabuğu oldu. Kafasına muz kabuğu düşmüş. Böyle hazır karakter seçince daha hızlı oluyor. İyi. Hem bu neden yaşlı?
Hayır, biz o kıyafetle onu bunu şey yaparız. Evet, bu kıyafet bir de cilt rengi ve burnu. Ben bir tek o burnu kullanıyorum arkadaşlar. Dünyadaki herkesin o burnu ne olmalı? Çünkü çok iyi. Şuna bak. Birazcık kızgın olsun ablamız. Bu da bitti. Bu bence Samet Karataş'ın şey olsun. Ablası gibi bir şey ya da annesi. Ana benim saçımın renginde bir şey geldi. Bana çok benziyor. Bekle. Bu da kopya olsun. Baksanıza böyle direkt şeyimi, karakterimi yapabilirim. Bir tek kaşlarım şey. Başka bir renk. Evet. Şimdi hiç kaş maş gözükmüyor. Bu da benim ikizim. Benim kaşları da aynı şekilde böyle renk yapalım. Kaşsızım ben. Benim adım kaşsız. Ama ana çok az kalmış. Şu anda. Bir tek gözlerini yapamamış. Çünkü ben gözlerimi öyle gülüyorum. Artık o kadar da zor şeyler yapmayalım. Değişik burun bu sefer seçeceğim. Kocaman burun seçeceğim. Bu da Voxella'ya aşık birisi olsun. Böyle. Rengarenk gökkuşağı saçı dediklerine inanmayın. Yapmaya çalıştık. Başka yerlere yaptı o rengi.
Keşke Brawl Stars gibi karakterleri döndürebilsek. Acaba bu kıyafetlerin arkasında ne var? Şu anda deli aşık birisine dönüşeceğiz. Yeni gelen birisi vardı ya. Toca Boca'ya. Siyah gözlüklü. Böyle gözlüklü. Şu anda onu yapmaya çalışıyoruz. O karakteri yapmaya. Eskiler biraz yeni evler geldi ya, o zaman geldi. Şimdi biz kızlar saçınca da olmadı o saç. Şu Queen saçı çok iyi ya. Hayran birisine dönüştüreceğim bunu. Saçı böyle. Aha oldu. Ta kendisini yaptım. Ama bunlar çok küçük. Sonuçta konser adamı. Ve saçlarından küçük duruyorlar. Ve şimdi bir oyunumuza bakalım. Kaydediliyor. Kaydediliyor, yerlerini geçmeyeceğiz çünkü bir şey yapıyoruz. Şu anda bayağı bir karakter yaptık. Bekleyeceğiz. Bekleyin, kapatayım. Evet, şu anda burada bir katliam oluşmuş. Tam bildiğin oyun çok donuyor. Şimdi şunları şuraya oturtalım. Ben neredeyim? Evet, Samet burada taşıyalım. Burada gözlüksüzle böyle gözüküyor. Gerçekten de oyun çok dondu. O kadar fazla karakter yapmamalıydım. Buraya gidince oyun bayağı donuyor. Ve kasıyor. Zaten burada. Bu kadar karakter yeter yani oyunu bug'a sokacak değilim. Oyun bug'a soktuğunda ne yapıyor? Hala da bitmiş. Ve dönen kalan şeylerimiz. Aslında çok karakterimiz yok da onun üstüne donuyor.
En son bunlar oraya gel. Ya bu aslan burada ne yapıyor? Aslan torunu. <coughs> Ya Samet Karataş bile var. Neden bu kadar fazla insan yaptım? Ben ne yapıyorum burada koyunda? Evet, şu anda bize bu kadar karakter yeter herhalde. Başka bir videoya geçebiliriz o zaman. Bir sonraki videoyu yapmayacağız. Hemen geçeceğiz. Evet arkadaşlar, beni seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.